Merhaba, iyi günler. Bugün modern Yunanistan tarihinden bahsedeceğim. Aslında modern Yunanistan tarihi Türkiye'de çok çalışılan bir alan değil. Türkiye ile olan ilişkileri bağlamında Yunanistan çalışılıyor. Yani Kıbrıs meselesi, Ege meselesi, Batı Trakya meselesi, Patrikhane meselesi gibi konular Türkiye'de çalışılıyor. Fakat Yunanistan'ın kendi genel siyasal tarihi Türkiye'de çok çalışılan bir alan değil. Ondan sonra bununla ilgili çok kaynak yok. Bunlardan en önemlilerden biri Boğaziçi Üniversitesi yayınlarından Richard Clow'un yazdığı Yunanistan Tarihi. Bununla ilgili bir Türkçe kaynak var. En bilinenlerden biri. Onun dışında İngilizce çeşitli kaynaklar var. İşte Columbus'un kaynağı, McNeil'in kaynağı, Sporadakis'in kaynağı yazdıkları Yunanistan'ın 67'ye kadarki durumlarıyla ilgili. Bundan bahsetmek gerekirse Yunanistan'ın, Yunan isyanı biliyorsunuz 1821'de Alexander Ypsilanti'nin başlattığı bir isyan. Karaiskakis ki Olympiakos Stadyumu'nun ismi de orada verilir. Yunanistan'ın kurucu isyancı liderlerinden biri. Osmanlı'ya karşı ayaklanmışlardır. Ve Yunanlar 1829'da Edirne Antlaşması ile beraber özerklik kazanmışlardır. Fakat bağımsızlıkları 1829 değildir. O çok karıştırılır. 1833'te Yunanistan bağımsız olmuştur. Yani 1832'de Osmanlı ile Yunanistan ve müttefikler İngiltere, büyük devletler, Düveli Muazzama ile bir anlaşma yapıldıktan sonra 1833'ten itibaren Yunanistan bağımsız olmuştur ve Yunanistan'ın başına Alman Wittelsbach Hanedanı'ndan olması lazım. Bavyeralı Otto gelmiştir daha sonra ve krallıklarla yönetilmiştir. İlk dönem Yunanistan'ı için şu söylenilebilir. Milli kimliğini oluştururken kiliseyi merkez alıyor. Yani kilise merkez oluyor. O yüzden Yunan kimliği aslında Ortodoks olandır. Kişi Ortodoksa Yunandır gibi bir mantıkları var. Bu çok yabana da atılacak bir şey değil. Rum Ortodokslukla iç içe olduğu için o bir kimlik belirleyici unsur oluyor. Bu kimliği oluştururken anti-Osmanlı olarak kendilerini geliştiriyorlar. Yani kimliklerinde Osmanlı'ya karşıt olmayı bir milli kimlik unsuru olarak düşünüyorlar ve mesela 1853-56 Osmanlı-Rus Savaşı'nda, yani Kırım Harbi'nde bütün Avrupa Osmanlı'yı desteklerken, büyük devletler, Piemonte hükümeti, İngiltere, Fransa Osmanlı'yı desteklerken Yunanistan Rusya'yı desteklemiştir. Çünkü anti-Ottomanist bir tavır sergiliyor. Yani hep Osmanlı'nın aleyhine olan benim lehinedir mantığında. Daha sonraki dönemlerde mesela Rusya'dan uzaklaşıyor, İngiltere ile anlaşıyor. İngiltere onlara Korfu yakınlarındaki Septim Sular dediğimiz 7 adayı, yani Korfu civarındaki 7 adayı veriyor Adriyatik'teki. Bir dönem Fransa ile iyi geçiniyorlar vesaire ama 19. yüzyıl boyunca Ortodoks kimliklerini aslında Batı'ya karşı da kullanıyorlar. Yani hani kendilerini Batı'nın Katolik ve Protestan unsurlarından farklı olarak Balkanların otokton bir halkı ve Ortodoks bir halkı olarak tanımlıyorlar ve bu şekilde milli kimliklerini oluşturuyorlar ve kraliyet, yani Tatoi Sarayı'nda, Atina'daki Tatoi Sarayı'nda kraliyet sistemiyle devlet bir yerlere gelmeye çalışıyor. 1910'lu yıllara geldiğinde Yunanistan'da büyük şiizm oluyor. Tabii mesela 1897'de de bizde savaşıyor. Sultan Abdülhamit döneminde Osmanlı Yunan Savaşı, Dömeke Meydan Muharebesi vardır. Ethem Paşa'nın büyük bir zaferi vardır. Fakat sahada kazanıp barış anlaşmasında kaybettiğimiz anlaşma odur. Yani tarihte bunu çok söylenir. İşte sahada kazandık, barışta kaybettik. Bu Türk tarihi için çok söylenebilecek bir şey değildir. Bize o kadar sahada kaybedip, özür dilerim, sahada kazanıp barışta kaybetmiş bir millet değiliz. Ama bunu örnek aranıyorsa 1897 Girit isyanı sonrası çıkan Osmanlı-Rus Savaşı, özür dilerim, Osmanlı-Yunan Savaşı, yani 97 Harbi, 1897 Harbi gösterilebilir. Savaşı biz kazanıyoruz, Atina yolu açılıyor fakat çok küçük sınır değişimleri karşılığında Teselya'nın bir kısmında öyle söyleyeyim. Ondan sonra Yunanistan Girit'te özerklik kazanıyor. Yani Girit özerk oluyor. Uluslararası yönetime veriliyor. ANAPA anlaşmaları vesaireleri var. Ondan sonra şey bittikten sonra ondan sonra da Yunanistan'ın eline geçiyor. Tabii Yunanistan'da böyle bir siyasal ayrım var. Bu sosyologlar çok dikkat etmiyorlar. Aslında Yunanistan'da iki böyle siyasal merkez var. Bunlardan biri Mora grubu, diğeri Girit grubu. Bunu daha sonra da anlatacağım. Mora geleneksel Yunanlılığı, Ortodoks muhafazakar ve kralcılığı temsil eden bir akım. Girit ise liberal Avrupa'ya açılım ve seküler liberal çizgiyi öne çıkaran bir akım. Bugün dahi Yunanistan'ın siyasi haritalarında, seçim sonuçlarında muhafazakar partiler Mora Yarımadası'nda, ki Osmanlılar oraya dut yaprağı der, kuvvetli bir oy oranı alırken Girit'te her zaman daha sol, daha liberal partiler başarılı olmuştur. Böyle bir tarafı da vardır. Bu akım oradan devam ediyor. Biz Birinci Dünya Savaşı'na dönersek, Birinci Dünya Savaşı döneminde Yunanistan'da büyük şiizma oluyor. Şiizma deyince 1054'teki büyük şizmadan bahsetmiyorum. 1910'lardaki ulusal kırılmadan bahsediyorum. Yunanlar ona ulusal şizma, ulusal kırılma derler. Orada kralcılarla cumhuriyetçiler arasında bir rekabet oluşuyor. Kralcıların lideri tabii Kral Konstantin. Ondan sonra cumhuriyetçilerin lideri ise Venizelos. Aralarında bir rekabet var ve bu öyle büyük bir rekabete neden oluyor ki Kral Konstantin Atina'dayken Venizelos 1917'de, 17'ye kadar hatta Selanik'te şey kuruyor. Kendisine ait bir hükümet kuruyor. Yani ikili hükümet modeline geçiyorlar. Burada tabii küçük bazlı düşünmemek lazım. Olayın Savaşla alakası var. Venizelos İngiltere ve müttefiklerini tutarken, İtilaf devletlerini tutarken Kral Konstantin Almanya'ya yakın. Konstantin direkt Almanya'yı tutmuyor. Ama Almanya'ya olumlu bakıyor. Bunun temel nedeni eşi Sophie'nin Alman kralı, hatta imparatoru Kaiser II. William'ın kardeşi olması. Yani onunla bir akrabalığı var. Hanedan olarak da akrabalığı var Yunan hanedanının. Ondan sonra yanılmıyorsam Glücksburg olması lazım. O hanedandan geliyorlar. Ve Konstantin Alman yanlısı davranıyor. Fakat 1917'de İngilizlerin de desteğiyle Venizelos Selanik'ten Atina'ya geliyor ve Yunanistan İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa giriyor. Ve savaş bittikten sonra meşhur Paris Konferansı'nda Yunanistan'ın galip devletler arasında bir sandalye veriliyor Yunanistan'da ve daha sonra Yunanistan'a Türkiye'nin batısını, yani bizim Ege ve Batı Anadolu'nun bir kısmına vaat ediliyor. Öyle söyleyeyim. Özellikle Ege bölgesi. Ve bu hepinizin bildiği üzere Türk İstiklal Savaşı'na, yani bizim Kurtuluş Savaşı'na neden oluyor ve Yunanlar 1921'de en büyük ilerlemeyi sağlıyorlar. Eskişehir'e kadar geliyorlar. Fakat Türk ordusu önce Sakarya'da durduruyor. 22'de de büyük taarruzla Yunan ordusunu Asya Minor ordusu diye geçer. Şeyden çıkarıyor. Türkiye'den çıkarıyor. Bu savaş gerçekleşirken ilginç bir şey olmuştur. Tabii 1917'de Kral Konstantin'i Venizelos indirmiştir. Ve kardeşi Alexander'ı geçirmiştir. Alexander daha pasifist bir kraldır. Öyle söyleyeyim. Kraldır. Krallık kaldırılmamıştır ama asıl güç Venizelos'tadır. 20'de bir seçim oluyor. Venizelos kaybediyor seçimi. Ondan sonra o seçim sistemi de enteresandır. Aslında daha çok oy olduğu halde kaybediyor. Ve şeyin başına Venizelos varken, özür dilerim, aynı yıl Alexander'ı 25 Ekim 1920 olması lazım, bir maymun ısırıyor. Hayvanat bahçesinde Kral Alexander'ı 1917'de abisi Konstantin'in yerine geçen Alexander'ı bir maymun ısırıyor ve kangren oluyor ve ölüyor. Alexander ölünce Konstantin, 17'de tahttan indirilen Konstantin, kepçe kulağıyla meşhurdur bizim karikatürlerde. Onu öyle eleştirmişlerdir. Ondan sonra yeniden Yunan kralı oluyor ve İtilaf devletleri Yunanlardan desteği çekiyorlar. Bu bizim lehimize de olmuştur, açık konuşmak lazım. Çünkü İngiltere ve Fransa o şey varken Kral Alexander varken Yunanlara daha fazla destek vermiştir. Konstantin'e daha soğuk baktıkları için 20'den sonra desteği biraz azaltmışlardır. Neyse, Konstantin bize karşı herkesin bildiği üzere meşhur Küçük Asya seferlerini gerçekleştiriyor fakat mağlup oluyor. Yani biz büyük tarzı zafer kazanıyoruz ve Konstantin'i savaştan hemen sonra albaylar, Albay Plastiras, Sariannis'in ondan sonra oluşturduğu bir albaylar cuntası diyeyim, darbeyle indiriyorlar, kralı indiriyorlar ve yeni bir kral geçiriliyor. Tabii onlar Venizelos'a yakın isimler ve Lozan Antlaşması imzalandığı sırada mesela Yunan hükümeti aslında Venizelos'un direktiflerindedir. Venizelos yurt dışındadır ama şey değildir. Söyleyemedim. Pasif durumda değildir. Lozan'da Yunanların akıl hocalığını Venizelos yapmıştır. Çünkü yeni hükümet, yani darbeyle gelen yeni iktidar Venizelos cumhuriyetçidir. Yunanistan'da Venizelos'un 28'de tekrar hükümeti var. 32'de Venizelos koltuğunu kaybediyor. 35'te şey yapmak zorunda kalıyor. Yurt dışına çıkmak zorunda kalıyor ve yanılmıyorsam 1936'da ölüyor. Yani Venizelos'un öyle bir kişisel hayatı vardır. O 20 ile 40 arasındaki süreçte bu büyük şizma denilen ortamın etkisiyle cumhuriyetçilerle kralcılar arasında sürekli bir gerilim olmuştur. Yani iktidar bir ona bir ona gitmiştir. O 20 yıl o çalkantılarla geçmiştir. Daha sonra bayağı sert ve aslında faşizme meyilli olan bir Yunan generali olan Metaksas ondan sonra başa geçiyor. Fakat o geçtikten kısa bir süre sonra Birinci Dünya Savaşı çıkıyor ve Mussolini Arnavutluk üzerinden Yunanistan'a saldırıyor. Yunanlar Mussolini'nin geçişine izin vermiyorlar. Ohi günü, hayır günü demektir bu. Ondan sonra Yunanlar İtalyanları durduruyorlar. Hatta Arnavutluk'ta da belli bir kazanım sağlıyorlar. Yani Arnavutluk topraklarına, İtalyan kontrolünde olan Arnavutluk topraklarına da giriyorlar. Fakat Naziler işin içine girince Yunanistan komple işgal ediliyor. Yani Yunanistan bayağı işgal ediliyor ve bu dönemde Yunanistan'da komünizm yükseliyor. Zaten 36'dan itibaren 36 seçimlerinde parlamentoda komünistler yüksek oy almıştı. Ön plana çıkıyorlar. Komünistleri temsil eden birkaç tane hareket var. Bunlardan biri KKE, Kappa Kappa L diye geçer. Yunanistan Komünist Partisi 1918'de kurulmuştur. Hala vardır ve Yunanistan'da %7, 8, 10'a kadar bir oyu vardır. Yani 5 ile 10 arasında standart bir gücü olan bir partidir KKE. Komünist Komüniten Ellenik olması lazım. Yani Yunan Komünist Komünleri gibi bir açılımı vardır. Onun destekçisi olduğu örgütler var. EAM var. EAM ondan sonra ve ELAS var. Bu ikisi komünist sol örgütler. Onun dışında da EDDA, EKKA gibi daha merkezde, daha sağda örgütler var ve bunlar işgal yıllarında, yani Nazilerin işgal yıllarında Yunan direnişini örgütlüyorlar. Fakat Naziler 1944'ten itibaren Yunanistan'dan çekilince, yani gücünü kaybedip çekilmek zorunda kalınca bu Yunanistan'da iç savaşa neden oluyor. Çünkü komünistlerle İngiltere yanlısı hükümet arasında bir gerilim oluyor. Stalin'le Churchill'in arasındaki anlaşma gereği Yunanistan aslında şeye veriliyor, Batı bloğuna veriliyor. Fakat bunu EAM ve KKE, yani Yunanistan Komünist Partisi pek kabul etmiyor ve 45'ten itibaren hatta Aralık Decemviranis, Decemviranis yani Aralık olayları diye geçer. Ondan sonra 44'te ortaya çıkmıştır. Ondan sonra onunla başlayan bir süreç 46'da 45'in sonunda hatta iç savaşa dönüyor ve Yunanistan'da komünistlerle muhafazakarlar iç savaş yapıyorlar. Bunu açık söylemek lazım. Venizelosçular, yani liberal cumhuriyetçiler arada derede kalıyor ama şeye daha yakın davranıyorlar. Antikomünist oldukları için muhafazakar ve milliyetçi gruba daha yakın davranıyorlar ve Yunan İç Savaşı 47'den sonra sona eriyor. Yani orada tabii Amerika'nın desteği var. Milliyetçi muhafazakar gruba. Komünist gruba da Arnavutluk'tan, Bulgaristan'dan, Yugoslavya'dan destek geliyor ama o yeterli olmuyor. Ve Yunanistan'da muhafazakar milliyetçi ağırlıklı bir hükümet kuruluyor. Bu 1960'lara kadar gidiyor. Fakat 1967'de bu sefer Yunanistan'da Albaylar Cuntası oluyor ve darbe oluyor. Orada artık ultra Helenist, radikal Yunan milliyetçisi bir iktidar oluşuyor. Yani ordu destekli radikal milliyetçi bir iktidar oluşuyor. Onu söylemek lazım. Ve Albaylar Cuntası 1974'e kadar varlığını devam ettiriyor. 74'te bizim Kıbrıs Harekatı'ndan sonra Albaylar Cuntası düşüyor. Zaten Yunanistan o cuntanın Kıbrıs'taki iz düşümü diyebileceğimiz Nikos Samson da mağlup ediliyor. Samson 1974'ün 15 Temmuz'unda Makarios'u devirmiştir. 5 gün sonra 20 Temmuz'da bizim Kıbrıs Harekatı olmuştur. Çünkü nedeni o zaten. Yani Makarios her ne kadar bizim çok hoşumuza gitmeyen bir lider de olsa meşru olan bir lider olarak bakılıyor. Fakat Samson direkt adayı şeye bağlamaya, Yunanistan'a bağlamaya, EOKA'cı yani. Ondan sonra EOKA A, sonra EOKA B kurulacak. Ondan sonra Samson o grupta onun darbesi üzerine Türkiye Kıbrıs Harekatı'nı başlatıyor birincisini. Yani 5 gün sonra Makarios'un indirilmesinden 20 Temmuz'da başlıyor. Ve iki tanedir biliyorsunuz. Biri 23 Temmuz'a kadardır. 20-23 Temmuz birinci harekat. İkinci harekat 12-15 Ağustos'tadır ve adanın %36 civarındaki kısmı Türkiye tarafından kontrol ediliyor ve orada Kıbrıs Türk Federal Cumhuriyeti, daha sonra da KKTC kuruluyor.
Burada Kıbrıs Harekatı'nın Yunanistan'a etkisi hem Güney Kıbrıs'ta Makarios geri dönüyor, yani Samson'dan kurtuluyorlar, hem de Yunanistan'da darbe yönetimi sona eriyor ve Karamanlis geliyor. Karamanlis yönetiminde Yunanistan'da yeni bir hükümet, demokrasi oluşuyor. Bütün eski partiler, buna Komünist Parti falan da dahil, yani KKE de dahil ama asıl olarak büyük güç olarak PASOK ve Yeni Demokrasi, iki temel parti Yunanistan'da iktidar oluyor ve Karamanlis'ten sonra Mitsotakis'lerle, ondan sonra Papandreou aileleriyle yeniden Yunanistan tanışıyor. Böyle bir tarafı var ve 80'de tabii orada şeyin Yeni Demokrasi Hareketi'nin, yani Muhafazakar Liberal Parti'nin etkisi var. 80'de Yunanistan'ın Avrupa Birliği'ne girdiği kabul ediliyor ve 81'de üye oluyor. Mitsotakis'in çok etkisi vardır. Mitsotakis ailesi geleneksel olarak bir yönetici ailedir. Şunu söylemek lazım. Yunanistan'da Venizelosçu geleneğin iki damarda devam ettiği söylenebilir. Sağ tarafta, sağ liberal tarafta ki Mitsotakis ailesi de şeylidir. Aslında Giritlidir. Böyle bir enteresan tarafı vardır. Venizelos'un kendisi de Giritlidir. Hatta Girit'e özerklik verildiğinde yönetimde görev almıştır. Yani Osmanlı'ya bağlı özerkken Girit. Ondan sonra Mitsotakis ailesi liberal kanadını muhafazakar partinin, yani Yeni Demokrasi muhafazakar liberal bir parti. Onun liberal kanadını temsil ediyor. Karamanlis ailesi daha muhafazakar tarafını temsil ediyor ama Venizelos damarı oradan devam ediyor. PASOK'ta da daha merkez sol kanat devam ediyor. Yani Venizelosçu tavrın etkisi PASOK'ta da devam ediyor. Mesela PASOK enteresan bir partidir. Pan-Helenist Sosyalist Parti'dir. Yani milliyetçi damarı olan, tam milliyetçi demeyeyim, ulusalcıya daha uygun, ulusalcı damarı olan sosyal demokrat bir partidir. 80'lerde ve 90'larda Yunanistan sürekli bu iki damarın üzerinden gitti. Yani seçim sistemi de buna uygundu. PASOK ve Yeni Demokrasi Hareketi üzerinden gitti. PASOK daha çok seçim kazanıyordu ama Yeni Demokrasi Hareketi'nde kazandığı seçimler vardı. Birinci parti olmak iktidara yetiyordu çünkü seçim sisteminde o zamanlar 300 milletvekilinin 50 tanesi şeyle geliyordu, bonusla geliyordu ve birinci parti genellikle tek başına iktidar oluyordu. Fakat o yapılanma krizden sonra çöktü. 2009'da Yunanistan krizi olduktan sonra o yapılanma çöktü. Tabii Avrupa Birliği ile ilişkiler bozuldu, kriz çıktı, işte ödemeler krizi vesaire vesaire. O şeyden, kriz ortamından anca yeniden Mitsotakis gelene kadar, yani Yeni Demokrasi Hareketi gelene kadar Yunanistan tam olarak çıkamadı. O geldikten sonra belli ölçüde ekonomik olarak toparladı ama bugün hala o Şiizmadan kalma, parçalanmadan kalma etki devam ediyor. Artık kralcı yok tabii Yunanistan'da ama kralcıların o geleneksel Yunan kilisesine bağlı olalım, o damarı devam ettirelim diyenler yeni demokrasinin daha muhafazakar kanadında ve daha milliyetçi partilerde. Yani özellikle son dönemde sadece Altın Şafak değil, yeni sağ partiler türedi. Yeni demokrasiye göre daha sağda partiler türedi. Oralarda o kiliseci damar vesaire gözüküyor. Diğer damar ise, komünist damar ise KK'de zaten devam ediyor ama Syriza'da devam etti. Fakat Syriza mesela KKE tarafından şey olarak görüldü. Komünizmden sapma olarak görüldü. Fakat o kuşkusuz 40'lardaki o damarın günümüze yansımasıydı. PASOK bu ikisinin arasındadır. Şu anda Mitsotakis'in anketlerde oyu biraz düşmüş gibi. İlk 5-6 senesi çok yüksek oyla gidiyordu. Zaten seçim kazandı. İki seçim kazandı ama bir sonraki seçimde herhalde 2027'de olması lazım. Daha erken seçim olmazsa bilmiyorum. Yani 2 yıl var diye biliyorum ama bir sonraki seçimde seçim sisteminde birinci partiye gene avantaj sağlanmasına rağmen Yunanistan'da koalisyon olması muhtemel gözüküyor. Ama seçim haritası mesela hala o cumhuriyetçi, kralcı iktidar eliyle değişmenin etkisiyle ilginçtir. Mesela Batı Trakya'yı Türkler genellikle sol partilere daha meyillidir Batı Trakya'da. Yani biraz daha özgürlükçü olduğu için sol götürür. Sol partiler, adalarda sol partiler üstündür. Girit'te çok üstündür. Atina'da merkez sağ biraz daha kuvvetlidir. Bir tık daha kuvvetlidir diyeyim Atina ve Pire'de. Mora Yarımadası'nda, Patraz'da, Anadolu'da, ondan sonra biz Anadolu deriz. O bölgelerde ise ya da Teselya'da, Makedonya tarafında ise Yeni Demokrasi Hareketi'nin, yani sağ partilerin, hatta sağın sağındaki partilerin daha etkin olduğunu görüyoruz. Türkiye'de mesela bu Yunanistan'daki seçim haritasına bizim medyamız pek bakmaz. Halbuki Yunanistan'da neyin ne olduğunu Türkiye olarak bizim bilmemiz lazım. Yani olaya Fransız kalma lüksümüzün olduğu bir bölge değil. Fakat sosyolojik yapısı kamuoyunda da hatta entelektüel çevrede de çok bilinmez. Bunun özel olarak irdelenmesi lazım. Çünkü Yunanistan'ın mantığının nasıl oluştuğunu o haritalardan anlıyoruz. Yani siyasal haritasından, seçim refleksinden anlıyoruz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.